Bu dünyada yaşıyoruz. Kaç yaşında? Burada var. 80 yaşında abimiz de var. En genç bu delikanlı var. Ondan sonra ben mi varım acaba? Genç olarak. Ama ne olacak? Kaç sene yaşarsan yaşa. Adem Aleyhisselam 1200 yaşında öldü. Hep bunu söylerim. İbrahim Aleyhisselam 120 yaşında vefat etti. 140 diyen de var. Nuh Aleyhisselam kaç yaşına kadar yaşadı bilmiyoruz ama Kur'an'da ayetle sabit sadece 950 sene peygamberlik yaptı. 950 sene. Hesap et. 950 sene. Neredeler bunlar? Yaşayan var mı? Hepsi gitti. Biz yaşadık yaşadık işte o peygamberler de yaşadı. Ayet okuyacağım size. İyi dinleyin. Ayet okuyacağım size. <laughs> Bize soracaklar. Orada bize ahirette bize soracaklar. billah Ayet bak bu yine söylüyorum. Hikaye anlatmıyorum size. Ayeti kerime okuyacağım. Kale kem lebistum fi fil ardi Siz yeryüzünde ne kadar bir zaman yaşadınız? Ahirete gidince bize bunu soracaklar. Ahirete gidince ne kadar yaşadınız yeryüzünde? Kaç sene yaşadınız? Diye bu soruyu soracaklar. Biz de cevap vereceğiz. Ayet devam ediyor ayet devam ediyor. Kalu o ahirettekiler diyecekler ki lebisna yevmen ev ba'da yevmin. Ya bir gün yaşadık ya da bir günden biraz az yaşadık. Bak 80 yıl yaşadın. Öleceğiz. Ben şimdi 39 yaşındayım. Bugün ölsem 39 yıl az mı? 39 yıl az mı? Kendimden misal veriyorum. 80 yıl yaşayacaksın, öleceksin. 1000 yıl yaşayacaksın, öleceksin. Ayet diyor ki, Kaç yıl yaşadın dünyada? Bir gün ya da bir günden az yaşayacaksın. Öyle anlamışız biz. Oraya gidince bunu söyleyeceğiz. Burada değil. Burada oho ömür say say bitmiyor yılları. Birden başlasam yaşıma kadar 39 saniye sürdüreceğim. Ama hatıranı anlatırken bir günde 50 yılı anlatıyorsun değil mi? Orada da öyle. Bir gün yahut bir günden az diyecek ki sonra bu insanlar Fes addin. Siz sayanlara sorun biz bilmiyoruz diyecekler. Bir günden ya da bir günden az. Sonra Allah'ımız bize diyecek ki bu ayet devam ediyor. İlle bistüm illa kalil. Siz orada çok az yaşadınız. Çok az yaşadınız. Kaç yıl yaşadıysan yaşadın. Ama Allah diyecek ki çok az yaşadınız. لَوْ اَنَّكُمْ كُنْتُمْ Keşke bunu bilseydin. Öyle diyecek Allah. Sen orada çok az yaşadın. Neye göre çok az yaşadın? Ahirete göre ya. Sonsuz bir hayattan bahsediyorsun. Sonsuz bir hayat. Sayı yok. Sonu da yok. Ebedi cehenneme gideceksen ebedi yanacak adam. Cennete gittiysen ebedi bir saltanat. Sonu yok. E oradaki hayata göre buradaki hayat işte bir gün bir günden daha az. Ne olacak ki burası? Bir gün ya da bir günden daha az. Keşke bunu bilseydin. Lev enneküm küntüm te'alemun. Keşke bunu bilseydiniz derken yani niye dünyaya aldandınız ya? Niye dünyaya aldandınız? Burası ahirete göre kısanın da kısası. Yani kısa kelimesi anlayalım diye. Aslında tabire yeterli bile değil. Kısanın da kısası sonsuz bir hayattan bahsederken bin yıl, yüz bin yıl, bir milyar yıl ne olacak? Keşke bunu bilseydiniz de dünyaya bu kadar sarılmasaydınız. Şimdi bu kadar şeyi anlattık. Ebedi kalacağımız dünya için biz neler yaptık? Bir sorun kendinize. Bir sorun kendinize. Ben hep söylüyorum bu kürsüde. Nerede bu milletin gençleri? Biz dünya nüfusları arasında en çok genç nüfusa sahibiz. Bak bakalım, oranımıza bir bak bakalım. Çünkü zannediyoruz ki özellikle gençken de mi öyle zannediyorsun? Değil mi? Özellikle gençken. Lan arkadaş biz hiç ölmeyeceğiz ya bu dünya bizim. Bilemedin dörtte biri benim herhalde yani hiç ölmeyeceğiz. Kazık kalkacağız buraya zannediyoruz. Ama ne zaman yaşlanıyorsun, elliyi deviriyorsun, 70'e yanaşıyor ömrüm varsa o zaman diyorsun ki arkadaş burası böyle değilmiş yani. Nereye gidelim? Artık camiye gidelim yani. Çünkü sonunda yatay getirecekler. Bari dikey gidelim diyor. Onu da demeyen de var da işte zannediyoruz ki biz hiç, ölmeyeceğiz. Hiç ölmeyeceğiz. Allah bizim ölümle ilgili şuurumuzu genişletsin.